Bayram için gezi programı yapıyoruz.
Harika.
Bayramı konuşuyoruz, Ramazanları konuşuyoruz.
Bizim için bayramlar çok önemli. Çünkü niye? Çocuklarımızdan uzak kalmaya başladık.
Hı hı.
Çocuklarımıza da bayram sevincimizi yaşatamadığımız için de kendilerimizi artık kötü hisseder olduk.
Evet maalesef.
O yüzden sizler bu programı yaparak inşallah bayramın tadını bir şeker katarsınız diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki e, bir şey soracağım. Büyükler mi, e, babalar, aileler mi çocuklarını unuttu yoksa çocuklar mı ailelerini unuttu?
Şimdi hiçbir zaman kötü evlat yoktur, kötü anne baba vardır. Herhalde sorunuzun cevabını bulabilirsiniz bunda.
Doğru söylüyorsun. Biz çocuklarımızı nasıl yetiştirirsek onlar da öyle büyürler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Eski bayramlarda size söyleyeceğim. Şu anda yayınınızı izleyecek inşallah daha sonraki insanlar da bu sorumu cevaplasınlar.
İnşallah.
Kapınıza çocuk geldiğinizde yüzünüz nasıldı? Şu anda kapınıza çocuk gelmiyor. Ve kapınıza gelen o çocuk karşısında bir şeker beklentimiz vardı. Açıp da kapı karşımıza bizi bir hacı amcamız ya da bir ablamız bizi karşılasın da onlarla mutlu bir sevinç yaşayalım. Bayramın olduğunu bilelim diye.
Değil mi?
Ama şimdi kapılarımıza çocuk gelmiyor. Madem çocuk gelmiyorsa büyüklerimize buradan Ülke TV olarak beğenerek, severek izlediğimiz o Ülke TV'de buradan e, seyircilerinize, sizi takip edenlere bir mesaj gönderelim.
Hı hı. Sağ olun.
Çıkın siz o çocuklara bunu şekerinizi dağıtın.
Değil mi? Şekerimizi verelim, bayram harçlığımızı verelim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Peki efendim size sorayım. Şöyle gelir misiniz? İsim neydi?
Nezahat Bayrakoğlu.
Nezahat Hanım.
Evet.
Eski bayramlarda neler ikram edilirdi misafire bayramlaşmaya gelenlere?
Bizim çocukluğumuzda annem börek yapardı, sofra hazırlardı. Biz giderdik büyüklerin ellerini öperdik.
Hı hı.
Bizlere kolonya ikram ederlerdi, nasihatler verirlerdi, öperlerdi. Mendil verirler. Bir anım vardı, ilk defa yaşadım onu ben.
Hı hı. Dinleyelim.
Bir büyüğümüz bana bir mendil verdi. İşte anne çocuğum ya.
Hı hı.
Ya ben mendili ne yapacağım? Bana niye mendil verdi dedim kendi kendime. Sonra mendili açtım içinden para çıktı. Çok mutlu oldum.
<laughs> Ne kadar güzel değil mi?
Çocukluk zamanlarında evet.
Böyle bulunca insan mutlu oluyor.
Evet çok mutlu oluyor. Ayakkabılarımızı, elbiselerimizi yatağımızın başucuna koyardı. Bak duygu oluyordu şimdi ama yok ki onlar kalmadı.
Heyecan oluyordu değil mi? Bayramlık heyecanı kalmadı mı?
İnanın ki kalmadı.
O eskidendi.
Ama ben hala o heyecanı yaşıyorum.
Görmek istiyorum.
Gidip kendime bayramlık alıyorum.
Çok güzel. Evet çok güzel.
Kendimizi ödüllendiriyoruz değil mi?
<laughs> Aynen. Efendim sizi alalım buraya.
Çok güzel. Gel şimdi Leyla sen biraz.
Sizin isim neydi?
Leyla Şahin Dursun.
Leyla Hanım siz nerelisiniz?
Ben Sivas.
Sivaslısınız.
Evet.
Peki efendim oradaki bayram gelenekleri nasıldı biliyor musunuz hiç?
Tabii çocukluğum orada geçtiği için dedemin babaannemin ol- yerde olduğu için biz ba- e, Arife gününe sabahsı bayramı zor yani uyuyamazdık heyecandan.
Hı hı. Heyecan.
Çocuklar için çikolatasıydı her şeyini bulunduruyoruz ama kapımızı çalan yok.
Evet katılıyorum.
Yemin ederim.
Değil mi? Buruk geçiyor bayram bu şekilde de.
Buruk tabii ya. Hele bir de sevdikleri yanında olmayan insanlar için buruk.
Evet bacım.
Mesela ben.
Annem babam yok.
Anne baba yok. Eşim de dışarıda. Bu, bu Amerika'da.
Nerede eşiniz?
O e, çok selam söylüyorum.
Evet biz mesaj gönderin efendim bayramını kutlayın.
Şimdiden bayramını kutluyorum.
Efendim eski bayramları, eski Ramazanları bize anlatır mısınız?
Eski bayramlarda şu heyecan vardı. Bir gün öncesi zemzem suyu akar diye çeşmelerden banyolarımız olurdu. Sabah büyüklerimizle camiye gider, bayram namazı kılar ve eve geldiğimizde annelerimizin elini öperdik. Dedelerimizin, e, büyük annemizin elini öperdik. Daha sonra kahvaltıda kahvaltımızı yapar, elimizde şeker torbasıyla komşuların kapısını çalardık. Şeker verdiği zaman suratımızı asardık, para verdikleri zaman güler oynardık.
Değil mi?
Evet.
Peki var mı bir bayram anınız?
Şimdi Bayram Hanım şu e, pazardan şu spor ayakkabısı alındığı zaman o zaman sokak arasında top oynamanın ayrı bir zevki vardı.
Hı hı.
Sabah çıkardık, akşam eve girerdik. Evde e, kuru kalabalık yapmazdık. Ve annemiz bize şöyle bir bakardı. Eğer üstümüz başımız kirlenmişse oklava hazırdı.
Efendim e, bayramını kutlamak istediğiniz kimseler varsa kutlayabilirsiniz.
Valla bayramını kutlamak istediğim oğlum, gelinim Fransa'dan. Kendisi devlet memuru. Torunum oldu 4 aylık.
Maşallah Allah başlasın.
Onlara kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Efendim eski bayramlar nasıldı?
Eski bayramlar derken? En eski bayramlar.
En eski bayramlar çocukluğumuzdaki.
Tabii şu anki bayramlar, e, çocukluğumuzdaki bayramlar çok daha güzeldi. Şu anda aynı maalesef aynı tadı bulamıyoruz. Ama Eylül bu bayram şeker toplayacak.
Ama bir bak bak konuşalım seninle. Şimdi bayramda ne istiyorsun?
Ne yapacağız bayramda? Büyükleri ziyaret edeceğiz değil mi?
Ellerini öpecek mi? Bayramlarını kutlayacak mı? Bayram harçlığı.
Bayram harçlığı veriyorlar mı? Evet veriyorlar.
Veriyorlar.
Ne yapıyorsun o bayram harçlığını?
Kurbağaya koyuyorum.
Vay birikim yapıyor. Helal olsun sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.